Bir tip düşünün ki bir şey söylüyor size, delil olarak da yalan söylüyor. Söylediği şeyin yalan olduğuna oradan inanabilirsiniz. Çünkü gerçek yalana ihtiyaç duymaz. İnsan nebiyi uydurduğu sahte imaja kurban edenler gerçekte peygamber katilidirler. Peygamber iki türlü öldürülür. İsrailoğullarının bazı peygamberlerine yaptıkları gibi onu bizzat öldürürsünüz. İşte Yahya peygambere yapılan, Zekeriya peygambere yapılan, işte İşaya ve Yeremya peygamberlere yapılan, İsmail peygambere yapılan şeyler. Allah Resulü'nün de canına kastedildi fakat başaramadılar. İkinci bir öldürme tarzı daha vardır. Bir peygamberin bedenine dokunmazsınız ama misyonunu öldürürsünüz. Bedenini öldürmek Abdullah oğlu Muhammed'i öldürmek olurdu. Ama misyonunu öldürmek, peygamberi öldürmek, Resulü öldürmek, Nebi'yi öldürmek, elçiyi öldürmektir. Allah Resulü için anlattığınız her yalan, peygambere sıktığınız bir kurşundur. Hem de zehirli bir kurşun. 13 bin mucize uydurmuşlar. 13 bin insan mucize motoru olsa bu kadar imalat yapamaz. Nasıl becerdiniz? Müslüman literatürüne Hicri 4. yüzyılda girmiş, peygamberin vefatından 350 yıl sonra girmiş bir kelime üzerinden nasıl 13 bin tane uydurabildiniz? Peygamberinizden bu kadar mı şüphedeydiniz de açığı siz dolduruyorsunuz? Ana rahmine düşmeden peygamber olacağı müjdelendi. Yalanlardan bir demet. Böyle ise eğer neden peygamber olmadan önce el emin diyenler peygamber olduktan sonra el mecnun, deli dediler? Bu uydurmaların gizli bir maksadı var. O da nedir biliyor musunuz? Kur'an'ın inişiyle inmeyişini eşitlemek.